Ya nasıl bir şey yapacağım?
Kaçtı ay bu.
He. Al da kepçe burada.
Biranı getirdin mi buraya?
Ulan
Ha, getir.
Buraya getiririm onu ya.
Hiç kimse küfür etmesin, boş ver. Burası bizim mahalle çünkü. Aa, müzik de açmış.
Getiriyorum aslında. Bana tutma.
Daha ileride ya.
Var da işte biraz da sabır.
Tutuyor, bana tutma.
Ne?
Atladı lüfer lüfer.
Lüfer ya. Lüfer.
Olsun ya lüfer istediğimiz balık.
Atladı nerede?
Aman ya abi. Lüfer
Yakın mı?
Geldi geldi az kaldı.
getir abi onu. Getir dayı, getir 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 getir. Biz çekimdeyiz şu anda, sıkıntı yok.
Yarim ne? Getir Veysi Baba getir.
De orada sağda.
Bir şey olmaz, getireceğim ben, sen kal orada.
Getirecek. Bekle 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 abi, bekle bekle.
Baba getirir onu.
Burada bekle.
Kral. Çekin hadi.
Oraya vursan ışığı baba.
Gece biri beklemedi. Ha geldi.
Az daha
Dayı kaya verme.
Hala baba nasip buymuş.
Oh.
Erkan çekil de kepçeyi görüyor.
Tamam.
Nasip buymuş. Ha, hadi.
Oh.
Hadi. Nerede yavrum nerede? Geldi. Akşamın bereketi geldi.
Ha, akşam vuracağı belli de. Lüfer. Kepçeyi aldı.
Var. Bir kilo
Dayı.
İkisini de yutmuş lan.
var ya.
Dayı bu da bize.